Bakalım kimler var kimler yok derken Cristiano Ronaldo geldi ilk sıraya. Gerçekten de en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Tabii ki de ilk sıraya almak zorunda kalıyorum Ronaldo'muzu. Ee, Kevin De Bruyne, Manchester City'nin orkestra şefi. Gerçekten de sakat olduğu zaman City kazanmakta zorlanıyor Kevin De Bruyne'siz. Bunu şöyle dörde alalım. Bir bakalım kim gelecek. Sadio Mane El, El Nasır'da oynuyor Suudi Arabistan'da. Gitmese daha iyiydi bence. Onu alalım. Kylian Mbappe Paris Saint-Germain'den ayrıldıktan sonra Real Madrid'e geldi. Ancak bence istenilen performansı bir türlü sergili, sergileyemiyor. Siz ne düşünüyorsunuz ama bilmiyorum. Bence öyle. Yani idare eder performansı şu an. Şu an kaç alayım? beş. Bence beş. Muhammed Salah geçtiğimiz günlerde Liverpool'da müthiş gollere imza attı. Liverpool daha büyük başarılar kazandı. Bunu da şöyle altı alayım. Karim Benzema Suudi Arabistan'a giden bir başka forvet. Fransız forvet. Real Madrid'de Ronaldo ayrıldıktan sonra gerçekten de müthiş başarılar kazandı. Bireysel başarılar kazandı. Performansıyla zirveyi gördü. O da ancak Suudi Arabistan'a gitmeyi tercih etti. yedi. Lionel Messi komple bir oyuncu. Geçtiğimiz günler, geçtiğimiz günlerde M L S'te Inter Miami formasıyla müthiş bir frikik golüne imza attı ve normal sezonu da şampiyon olarak tamamladılar. Gerçekten de frikik golünü mutlaka izlemesi, izlemelisiniz. Tavsiye ederim. Ama bence tabii ki Ronaldo'nun olduğu yerde Lionel Messi bence ikinci sırada maalesef. Çok özür diliyorum. Evet. Harry Kane iki bin on üç yılına kadar kimse tanımıyordu ama ben gerçekten bu oyuncunun müthiş bir kalite göstereceğini, büyük takımlara gideceğini düşünüyordum ki öyle oldu zaten. Tottenham'dan Bayern Münih'e gitti. Ancak bir türlü kupa kazanamıyor. Bu adamın büyük bir şanssızlığı var. Bunu kaç alalım? üç yüz sekiz alalım. Daha iyi, daha iyiler gelebilir. Neymar. Arkadaş, futbola ihanet eden adam. Sakatlıklardan ve oyun oynamaktan, tatillerde gezmekten futbol oynamaya bir türlü zaman ayıramayan adam. O da Jorge Jesus'un takımında El, El Hilal'da forma giyiyor. O da Suudi Arabistan'da. Bunu kaça alalım? Bunu dokuza alalım. Bakalım üçe kim gelecek? üç kaldı. Erling Haaland. Erling Haaland gerçekten de sezona fırtına gibi başladı. Ancak ben bence şöyle bir eksikliği var. Büyük takım, yani büyük maçlarda büyük takımlara karşı bir türlü istenilen performansı sergileyemiyor. Çok ön plana da çıkamıyor. Hep geride kalıyor. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama büyük maçlarda istenilen performansı bir türlü gösteremiyor. Şöyle üçe alalım, yoksa müthiş oyuncu o da. Sizce sıralama nasıl oldu? Bence gayet gayet güzel oldu diyebilirim yani.
Yorumlarda yazarsanız sevinirim.